Bi ismihi sübhane. İ'lem eyyühel aziz, bil ey aziz kardeşim. Kabir alemi ahirete açılmış bir kapıdır. Arka ciheti rahmettir, ön ciheti ise azaptır. Bütün dost ve sevgililer o kapının arka cihetinde duruyorlar. Senin de onlara iltihak zamanın gelmedi mi? Onlara gidip onları ziyaret etmeye iştiyakın, özlemin yok mudur? Evet, vakit yaklaştı. Dünya kazuratından, pisliklerinden temizlenmek üzere bir gusül lazımdır. Yoksa onlar istikzar ile ikrah edeceklerdir. Eğer İmam Rabbani Ahmed-i Faruki bugün Hindistan'da hayattadır diye ziyaretine bir davet vuku bulsa, bütün zahmetlere ve tehlikelere katlanarak ziyaretine gideceğim. Binaenaleyh İncil'de Ahmet, Tevrat'ta Ahyet, Kur'an'da Muhammed ismiyle müsemma iki cihanın güneşi kabrin arka tarafında milyonlarca Faruk-ı Ahmetler ile muhat olarak sakindir. Onların ziyaretlerine gitmek için niye acele etmiyoruz? Geri kalmak hatadır. Şu esasata, hususlara dikkat lazımdır. Allah'a abd olana, kul olana her şey musahhardır, boyun eğmiş emrine verilmiştir. Olmayana her şey düşmandır. Her şey kader ile takdir edilmiştir. Kısmetine razı ol ki rahat edesin. Mülk Allah'ındır. Sende emaneten duruyor. O emaneti ibka edip kalıcı hale getirip senin için muhafaza edecek. Sende kalırsa meccanen zail olur gider. Bedavaya yok olup gider. Devamı olmayan bir şeyde lezzet yoktur. Sen zailsin, gelip geçicisin. Dünya da zaildir. Halkın dünyası da zaildir. Kainatın şu şekli hazırı da zaildir. Bunlar saniye ve dakika ve saat, gün gibi birbirini takiben zevale yok olmaya gidiyorlar. Ahirette seni kurtaracak bir eserin olmadığı takdirde fani dünyada bıraktığın eserlere de kıymet verme. Değerli kardeşlerim, bu kısa videolarımızı Mesnevi-i Nuriye'den okuduğumuz videolarımızı daha çok insanımıza ulaşması için beğen tuşuna basarak manevi desteklerinizi esirgememenizi rica ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum değerli kardeşlerim.